Adama bir koydum baba. Omzu geldi buradan buraya. Bir tane daha koydum baba. Çene indi buradan buraya. Sonra baktık
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Urfalıların 10 tane notası vardı. Mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bizim Urfa'da do, re, mi, fa, sol, la, le, lo, si, do.
Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açıkça söyleyelim biz bunu.
Bizim hesabımız deftere yazılmaz ye.
Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi?
Kalksana ulan babamın koltuğundan. Kalksana ulan babamın koltuğundan.
Sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Re mi fa ayağı siktir et ya, ben notayla okuyamam. İspanya. Ha?
Geç denizi.
Geçeme.
Niye?
Yüzme bilmiyorum, boğulurum hocam.
<laughs> Get the fuck up. İbneye bak, yürü lan.
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Şakir'e çay yok. Ne demek Şakir?
Adını mı değiştirdin?
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Paşa ne demek la?
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ha. Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı!
Ben de ananın yatağı demedim ki.
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Fuck you!
Bayanlar haksızlık yapıyor musun?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür mü, çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç